Muharrem'in onu olan Aşure günü tüm semavi dinlerin müntesipleri için ibretlerle dolu son derece önemli bir gündür. Bundan tam bin üç yüz seksen bir yıl önce Kerbela'da Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam reyhan çiçeği Hazreti Hüseyin aleyhisselam günlerce aç ve susuz bırakılmış ve adından çoğu Ehli Beyt'ten yetmiş iki müminle beraber hünharca şehit edilmiştir. Biz de şehadetlerinin bin üç yüz seksen birinci seneyi devriyesinde şehitlerin efendisi, Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve tüm Kerbela şehitlerini rahmetle, minnetle ve hürmetle yad ediyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi onların üzerine olsun. Rabbim bizleri Ehli Beyt'in ve şehitlerimizin kutlu yolundan ayırmasın.